Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Perge'yi gezdik. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.
Bir köpecik, iki köpecik, üç köpecik, dört köpecik, beş köpecik. Evet. Perge'ye geldik. Gülen Hanım'ın üniversiteden arkadaşları ve eşi ve Atlas'la.
Sevgilim Şeref'le Olgay ve Atlas.
Atlas. Atlas bizim en genç takipçimiz olacakmış. Değil mi Atlas? Yapacak bir şey yok. Ha ha ha. Aslan parçası. Evet. Bizim ikinci stadyum, evet.
Oraya içine girebiliyor muyuz?
Giriyoruz şimdi stadyuma.
Şuraya.
Şimdi şuraya kenara Kibeira'daki antik kent gezimizi de ekleriz. Orada şöyle bir şey vardı. Böyle bir yapı değil tabii oradaki. Orada taş, yığma taşların üzerine stadyum oluşturmuşlar. Burada görüyorsunuz bakın dükkanlar var. Bir sürü. Bir sürü dükkanlar var. Dükkanların üzerine tekrardan stadyumun basamaklarını oluşturmuşlar. Size tanıdık geldi mi bu? Elbette ki tanıdık geldi. Şu anda günümüzde stadyumlarda zaten bu tarzda bir mimari uygulanıyor. Gayet normal bir şey. Evet, bana da kilise gibi geldi ama belli bilmiyorum. Bakarız şimdi neymiş. Arkadaşlar burada da yapılar, yapı stoğu çok. Tamam çalışıyor. Evet. Şey çalışıyor. Bakın bakalım şimdi neler yapmışlar. Evet, burası hamam. Artık ezberdiniz. Burası hamam. Görüyorsunuz yapıyı. Havuz. Bakın mermer olduğu için burası büyük ihtimal havuz. Burası hamam. Gördüğümüz en büyük hamam diyebilirim bu arada. Arkadaşlar Perge'ye de gelin kesinlikle. Perge de çok başarılı. Yani zaten dünya geliyor görmeye. Lütfen siz çıkın gelin bakın alın. Nereli bunlar? Hi. Görüyorsunuz Kore'den ya da başka bir yerden geldiler. Bakın. Gördünüz mü? Sen neredesin kardeşim? Tatilini nerede yapıyorsun? Bence çocuklarınıza, yani çocuklarınıza değil de kendinize biraz yatırım yapın. Çocuk yapmadan önce olabilir.
Dinliyor.
Bir de alet edevatımız düzgün olsa neler neler yapacağız ama. Gülen Hanım, Perge'yi beğeniyor musunuz?
Evet, etkileyici.
Etkileyici bak.
Şurada gelin.
Bak ben size bir şey söyleyeyim. Burası da evet, tam tahmin ettiğim gibi bak. Bak üstü altı böyle. Yine zarar görmesinde yine bir şey koydular ya da hiç koymadan.
Ha.
Hiç koymadan yapmışlar abi. Bak. Bak görüyor musun?
Hiç dikkat etmemiştim biliyor musun?
Bak altı komple fayans bak. Mermer yani.
Ayrıca buranın şöyle bir şey var.
Yani bunu zarar görmesin diye mi yapıyorlar bilmiyorum. Evet. Kaplamalar bir yermiş burası da. Bakın. Mermer kaplamalı. Sökülmüş. Burası da böyle bir havuz bence.
Burası kilitlenmiş.
Şuradan gidelim.
Soldan gireceğim.
Gireceğim şurada ne yazıyormuş ona bakacağım. Anıtsal kapı. Ya boş şeyi denk getirmedik yani.
Yani burada bak. Burası için
Camlar kapalı.
çalışılmış abi. Yani bir şeyler yapmışlar.
Evet, masraf var. Şu mermerler sonradan kesilmek olma mesela.
Ya fark etmez, sonuç itibariyle adam düzeltmeye çalışmış bu şekilde.
Evet.
Diğer gittiğimiz yerlere şurası kadar yapsalarmış hepsi müthiş olur.
Ya işte evet. Yani biraz da girebilirliklere, gidilebilirliklere mi bakıyorlar? Ne yapıyorlar işte Emre? Biz de anlamadık. Yazarız bakalım Kültür Bakanlığı'na. Bize yardımcı olsunlar. Bak ne güzel burayı yapmışlar. Onarıyorlar. Elinize emeğinize sağlık. Ama yapmadığınız yerlerde de gömeriz yani.
Burası mı? Yani orada başka bir şey yazıyordu.
Burası değil ya. Burası. Şurası galiba. Şu ön tarafı sadece. O başka, o kapı girişi, bu burası. Anladın mı? Şu ara. Şu. Görüyorsunuz yapıları. Sütunlu caddedeyiz. Şöyle hemen geçeyim bir kenara. Emre bugün çok verimli geçiyor değil mi?
Kanka bugün evet.
Sabahtan beri.
Evet.
Yani ilk gittiğimiz antik kent de iyiydi. Termessos'ta iyiydi.
Kardeşim biraz evet çıkarken biraz yorulduk ama orası da güzeldi.
İyiydi. İyiydi. Bu ortada güzel kardeşim yalak varmış. Çeşme varmış yani.
Aynen.
Boydan boya.
Gittiğimiz müze de iyiydi. Şu an geldiğimiz bu Perge de güzel.
Evet. O müzedeki bütün heykellerin çoğu buradan çıkıyor. Biz hatta düşünüyoruz, diyoruz ki o heykelleri getirseler, burada sergileseler, alttan ışık verseler, gece buraya insanları alsalar mükemmel olur.
Buradan çıkmış. Valla burasıyla alakalı şu an gezdiğimiz kadarıyla benim aklımdaki fikir buraya bir yatırım oluyor. Oradan alınıp dediğin gibi ileride ama şu an değil ama biraz daha ileride
Getirilebilir abi. Getirilebilir. Yani korunabilir arkadaşlar. Çalınacak malınacak diye korkmayın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti öyle biz tırışka bir devlet değiliz yani.
basite alınacak bir devlet değil abi.
Değil değil yani. Biz çok böyle vatan millet Sakarya aşkıyla yanıp biten insanlar değiliz ama bazı gerçekler de var yani. O kadar küçümsemeyin. Düşünsenize. Neler neler yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz ama hala bu topraklar üzerindeyiz, varız yani. Burada da çarşılar, dükkanlar.
Kardeşim Allah kurtarsın o zaman.
Bir şey dikkat ettin mi peki? Hiç hapishane yapısı gördün mü? Yok değil mi? Zindan, hapishane.
Yok.
Acaba kaç yılından sonra başladılar
Kardeşim o zamanki sistemde insanlarda bu kadar kötülük var mıydı acaba?
hapsetmeye? Direkt idam zaten. Var olabilir de insan olabilir ya. Ama şöyle bir şey var.
Ya olabilir ama
Benim tahminim o zamandaki insanlarda direkt idam vardı alt kat tabakalarda. Zaten herkes sınıfı belliydi ya. Köle köleydi. İşçi işçiydi. Şey şeydi. Usta usta, şair şair.
yani idam değilse de evet var, ona benzer bir şey vardı.
Sürgün var. Bak. Şöyle bir şey var. Zaten demokrasi olduğu için arkadaşlar yargılanma yapılıyor. Bu kölelerden bahsetmiyorum ama her insan eşit değil yani tabii ki de. Bir yargılanma yapılıyor. Yargılanma sonucunda Sokrates'i hatırlayın. Sokrates ne oldu? İdama mahkum edildi. Ama şey ne oldu? Aristoteles ne oldu? Aristoteles de mesela Tanrı'ya aykırılıktan dolayı yargılandığı için Aristoteles de kaçıp Asos'a geldi. Bunun gibi bir ton şey var. İşte zaten felsefenin ilerlemesindeki, Antik Yunan'daki felsefenin ilerlemesindeki en büyük şeyin şehir devletleri olduğunu söylüyorlar. Yani bir kişi bir yerde şehre aykırı, oradaki düşünceye aykırı bir düşünce ürettiğinde orada anlaşamıyorsa en azından başka bir şehir devletine gidebiliyor. Çünkü aynı dili konuşuyorlar. Ama tek bir yerden yönetilmiyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Yani şimdi siz mesela Türkiye'de herhangi bir ters bir şey yapsanız, çıkıp başka belediyeye gitseniz Türkiye yine tek bir yerden yönetildiği için problem yaşayabilirsiniz. Öyle düşünün. Burada öyle bir sıkıntı yok. Şehir devletleri olduğu için gezebiliyor. Zaten yapısal olarak da Emre de görmüştür. Coğrafya şehir devletlerine uygun. Mesela tek bir yerden yönetmeye uygun mu şu anda gittiğimiz bütün antik kentleri tek bir yerden yönetebilir misin? Dağlık var, açıkta var, liman var, o var, bu var. Düz bir ova üzerine değil arkadaşlar.
Bakın zaten Akdeniz kıyısına, Ege kıyısındaki şeye bakın, coğrafi toprak kara yapısına bakın. Dikeyli, yamaçlı, çıkışlı vesaireyi. Bir de Orta Doğu'ya bakın. Orta Doğu'da nasıl? Dümdüz bir arazi. Yani imparatorluk rahat kurulabilecek bir yer. Burada zaten imparatorluk kurulamıyor belli bir döneme kadar. Burada ne zaman? Makedonya İskender'den sonra olay tamamen değişiyor. O zaman farklı bir yönetim biçimine geçiliyor zaten. Evet, çok konuştuk. Yeri gördük. Bayağı da büyükmüş lan. Hala gidiyoruz. Hadi gidelim biraz daha.
Hakikaten ha be.
Biraz daha ilerledik. Gülanlar geliyor. Atlas babasının sırtına çıkmış. Sonra bana kızıyorsunuz niye çocuklar gelmesin diyorsunuz. Gördünüz? Bak mesela ne güzel yazmışlar. Bakın görüyor musunuz? Bu sütun 2017'de onarılmış. Bak bu sütun bir firmanın rehberlerinin katkılarıyla oluşturmuş. Bakın. Görüyor musunuz abi? Sütunlu Batı Caddesi diyor. Biz buradan gidecek miyiz?
Cimnasyon diyor ya. Şu cimnasyon dediği şey.
Cimnasyum şey kardeşim.
Cimnasyon. Spor salonu.
Bakın buradan böyle dereler akıtıyorlar, sular akıtıyorlar. Böyle geçiş yapmışlar. Burada dükkanlar var büyük ihtimal. Veya burası başka bir şey, bakalım. Savaşçı kahraman adına bir şey falan filan diyordu ama tam okuyamadım. Bak. Var büyük bir ihtimal bunu sermişler. Burada da bir tane var.
Olmaması zaten tuhaf olur.
Arkadaşlar tekrardan görüntü kalitemiz için özür diliyoruz.
Hayda gel kardeşim.
Yani biz sürekli bir yerlere gidiyoruz. Şu anda da hala gidiyoruz. Nereye gittik ben de bilmiyorum. Bu şehir bitmeyecek galiba kardeşim.
Ama de kardeşim.
Biz bu gece geç yatacağız. Gece yatacağız galiba yani. Öyle gözüküyor. Şurada bitiyor galiba ama artık. Şurada bitiyor galiba artık. Bakın dükkan sütunları. Şurayı dönüşte çek. Evet, Çeşme'ye geldik. Emre ile Çeşmebaşı sohbetlerimiz devam ediyor. Arkadaşlar burası çok büyük bir kent. Biz geç geldik. Gülan'ın arkadaşına misafir olduğumuz için ve yetiştirmeye çalışıyoruz gezimizi. Onlar bizi takip ediyor mu? Ediyorlarmış. Şimdi buradan sonra döneceğiz, gideceğiz diğer tarafa doğru. Ama dediğim gibi bakın şuna. Çok büyük bir antik kent. Çok güzel bir antik kent. İyi ki gelmişiz. Buraya Perge ile Efes'e öncelik vermeleri lazım, evet. Perge, Efes. Basın abi.
Perge ile Efes'e öncelik verecekler abi. Şimdi bakın bir de şöyle bir şey var. Ha. Şimdi turist ağırlama özelliklerine bakın. Mesela Efes demek ne demek biliyor musunuz? Efes demek yarı hacısın demek Hristiyanlıkta. Çünkü orada Meryem Ana orada oraya hacı için geliyorlar. Bir. İkincisi bir de galiba yanlış hatırlamıyorsam Olimpos da aynı şekilde yarı hacı sayılıyorlar. Onun için arkadaşlar oralara daha çok öncelik veriyorlar. Çünkü Hristiyan vatandaşlar gelip haç faaliyetlerini gerçekleştiriyorlar diye düşünüyorum artık. İyi düşünmeye çalışıyorum. Gülen Hanım.
Perge çok çok geniş sokaklar.
De burada bitti.
Ferah caddeler.
Yani bitti. Şurada bitti. Çeşme var şurada.
Bitti. Biz de yukarıdan döneceğiz.
Görün çeşmeyi.
Dükkanların önünden döneceğiz.
Yukarı. He tamam. Biz şimdi gidiyoruz.
Evet, dükkanlara bir uğrayıp biraz alışveriş yapacağız.
Biz gidiyoruz tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Allah'a emanet.